Makinesini alsak bunları yiyelim.
Sütü olanla beraber ee, şeydeyiz, antikacıda, eskicideyiz. Sütü olan şey yapıyor.
Mısır patlatmaya çalışıyor.
Ha, patlatamayacaksın gibi geliyor bana.
Bizden kaçmaz.
<laughs> Kaçmaz diyorsun da. İki dakikadır falan yanıyor. Arkadaşlar muhtarın oradayız. <coughs> Eskicide bekleriz. Şimdi dolar taşır buralar dolar taşar şimdi. Oğlum benim geldiğimi görünce.
Bizden kaçmaz, Ozan kaçmaz.
Bir, şimdi buradayız ya. Bizim bütün takipçiler gelir buraya şimdi. <laughs>
Takipçiler yolunu şaşırmasın.
Ha, yok Hüseyin var ya, Hüseyin ne diyor? Abi diyor. Ya ne dedin ya? Öyle denir. Bir insana öyle denir mi diyor. Evet akşam var diyor. Abi kaç saattir yanacak böyle ya?
Oğlum bu sihirli mısır geç patlar. Sesler gelmeye başladı.
Oğlum yanmış. Yanmıştır o bence.
Hayır abi.
Ha?
Ben içinde beyazları görüyorum artık.
Bir saattir yanıyor, kaynıyor ya.
Oğlum bu sihirli mısır zor patlar.
Bizden kaçmaz.
Ozan kaçmaz.
Ozan kaçmaz, bizden kaçmaz. Buna kim inanır? Ha.
Beklenen ses geldi.
Ha, ulan nihayet be.
<laughs>
Nihayet. Oğlum yüz liralık elektrik şey yaptım be. yüz liralık.
Oğlum keyfim olsun. İsterse bin liralık ya.
Cengiz ne yapıyor Cengiz? Cengiz'le görüşüyor musun?
Hangisiyle abi?
Cengiz.
Kaan mı?
Yok yok Cengiz Han. <laughs>
Oz- Ozan kaçmaz.
Cengiz, Cengiz bizim Cengiz var ya İzmit'te. Süt, süt olanı.
Oğlum hacim fazla gelmiş boşalmış.
<laughs> Ya var ya. Şey içi iyice dolmuş değil mi? Evet sevgili dostlar. Süt olanla beraber muhtarın oradaki eskicideyiz.
Abi sonuçta Azmin elinden
Hı. Azim, Azim de şey yapan taşı delermiş. Betonu. Neydi lan o?
Azimle mısır patlattı.
<laughs>
Fazla karıştırmış.
Ha tamam.
<laughs> Ne oldu? Ha, pişti.
Ben vallahi çok korktum ha.
Finally.
Bizim herhalde bunlar dedim ya mısır şey sahte.
Sahte.
Yalçın Avcı.
Mısır bizim işimiz Stola.
Mısır patlatmak bizim işimiz. Mısır patlatmak senin işin aslında. Sen yap.
Mısır, ye mısır yemek de senin işin Stola.
Ha, mısır yemek bizim işimiz. Evet sevgili dostlar.
Ya.
Yalçın Avcı gurme YouTuber.
Gurme YouTuber. Old Kuruncu.
Old Curiosity Shop.
Old Crazy Shop. Kaş. Muhtarın yanındayız. Muhtar var ya bizim muhtar.
Boş zamanlarınızda mısır yiyerek değerlendirin boş zamanlar.
Dom. Evet. An itibariyle buradayız. İyi bakın kendinize.
Bir de bir de şöyle bir olay var.
Hı.
Mısır mide asidini aldığı için faydalıdır arkadaşlar.
Ha, o da var ya.
Şiddetle tavsiye edilir yani.
Mısır mide asidini aldığı için faydalıymış. Duy da inan. Yalçın Avcı, Gurme YouTuber Kaş. Tüm sosyal paylaşım sitelerinde. Cengiz abi, Cengiz'e bir mesaj versene şuna.
Cengiz iyi çocuk, seviyorum. Bayramdan sonra geliyor. Ee, e, yıllar sonra yine e, buluşup eski günleri yad etmek güzel olacak tabii ki.
Vay vay vay.
Sütü olan Cengiz ve ben.
<laughs> Ben?
İşte sen sütü. <laughs>
Cengiz selamlar. Gurme YouTuber tüm sosyal paylaşım sitelerinde mutlaka takip edin. Özellikle Instagram'da Gurme YouTuber.
Bol bol mısır yiyin boş zamanlar.
Kaş'ta eskici. Antikacı eskici. Eskicisin ama değil mi?
Ben eskiciyim.